Evet Osman, yeni sezona başladık. Covid nedeniyle bir ara verilmişti. Bu sene tam olarak başlanacak. Hiçbir kısıtlama olmadan inşallah.
Çok şükür.
Ee, yeni sezon hazırlıkları nasıl gidiyor?
Yeni sezon hazırlıklar biz başlayalı iki hafta oldu. Takım halinde yeni transferlerle bir aile ortamında güzel bir şekilde çalışmamızı sürdürüyoruz. Güzel geçiyor şu anda, her şey iyi, bir sıkıntı yok. Yönetimden abilerimiz, takım arkadaşlarımız, yeni transferler, her şey çok güzel gidiyor.
Peki hedefi ne olacak takımın?
Ya hedefi, ya şu anda bir hedef demeyeyim ama Irlıganlıspor'un hedefi her zaman böyle üst taraflı, ya işte onun için söylemek istiyorum, üst tarafları zorlamak, şampiyonluğu zorlamak demeyeyim.
Ha, geçen sene şampiyonluk yaşadı.
Şimdi çünkü yeni bir ekibiz bu ligde, Süper Lig'de yeni bir ekibiz. Bu sene biraz böyle ortalarda bitirip daha sonrasında hedef ne olur ne değişir ondan sonra görüp bakmak lazım. Şimdi onun için bir şey diyemeyeceğiz. Ama her zaman Irlıganlıspor hedefi yukarılar. Tabii ki oraya zorlayacağız.
Peki. Teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin?
Ben teşekkür ederim abi, sağ olun. Teşekkürler geldiğiniz için.